Merhaba arkadaşlar, Roblox maceramıza devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuz ne? Shipping Lines. Şimdi bu oyunumuzu şöyle önce bir kamera ayarlaması yapıyoruz. Sonra gemimizi hareket ettirelim bakalım. Tamam, buradan böyle. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu karşıdaki limana yanaşıp oradan yük alıp e, o yükleyi de farklı bize söyledikleri limanlara taşıyacağız. Şu an oyunu beraber keşfediyoruz. Şimdi biraz fazla hızlandık. Arabamızı, pardon gazımızı yavaşlatalım. Buradan nasıl döndürüyorduk ya gemiyi? Çarpacağız şimdi. Kamerayı, kamerayı döndürüyordu bu. E, bu da kamerayı döndürüyor. Gemiyi hangisi döndürüyordu? Heh, bu da gemiyi döndürüyor. Evet. Evet, devam edelim. Biraz fazla yavaşladık. Gemi geri gitmeye başladı. Şöyle kamera açımızı da ayarlayalım. Evet, şuradan fazla mı döndük? Şuraya yanaşalım bakalım. Bu limanlardan birine yanaşacağız. E, geminin arkasını da ayarlayalım şöyle çarpmadan. Gemi çok hızlandı. Şöyle yavaşlatalım bakalım. Daha mı yanaşmamız lazım acaba? Biraz daha yanaşmaya çalışalım. Şöyle biraz daha karanlık da oluyor ya. Gece karanlık. Karanlıkta hop kardeşim hop. Çok döndüm. Tamam, dön bakalım. Ben oraya geri geri yanaşayım. Tamam. Yeter, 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 yeter dedim, yeter. Arkadaşlar gemiyi, gemiyi kontrol etmek kolay değil. Şimdi geri geri geleceğiz. Geri geri geleceğiz. Şöyle çok hızlandık yine. Hop hop hop. Bence tamam. Peki nasıl alacaktık? Şuradan mı alacaktık? Nereden alacaktık? Şeyimiz de var. Evet, gemiyi bağlıyoruz bakalım.
Heh, şimdi buradan ee, buradan yük beğeneceğiz. Şimdi nereye gidelim? on dört tane konteyner alabiliyormuşuz. on altı tane bizim gemimizin konteyner kapasitesi kaçtı? Ha, bizim gemimizin konteyner kapasitesi on altı, dokuz yüz yetmiş, on dört. Ee, bunu alalım. Yükle diyelim. Bir tane daha mı alabiliyoruz? Bir tane daha alabiliyoruz. Bu biraz uzak muhtemelen. Ee, ne yapalım? İki tane daha alalım. Oradan başka yere gideriz. Tamam, bunu da yükleyelim hadi. İki, iki tane daha aldık. Tamam, bekliyoruz. Tamam, gemiyi şimdi söküyoruz. Evet, gidiyoruz. He, ama nereye gideceğiz ya? Nereye gidecektik? Bizim şeyimiz neydi? Şimdi gemiyi gazlarken yüklerimiz neydi? Ee, Stanley Harbor'a gideceğiz. İlk sonra Rockfall Port'a gideceğiz. Ee, haritadan bir bakalım. Stanley Harbor nerede? Ha, buraya gideceğiz. Ondan sonra Rockfall Port. Of. Çok uzaktaymış ya. O zaman buradan böyle bir bu adanın etrafını bir döneceğiz bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Heh, şöyle haritamızı da küçültelim şöyle. Evet, dalgalı deniz. Bayağı da duman çıkarıyor ya. Kardeşim sen çevreyi çok iyi iletiyorsun ha böyle. Bu kadar duman çıkarılmaz ki. Açıldık gidiyoruz ya. Biraz içeri girelim. Şöyle. Dalgalı denizlerde dalgalanıp dalgalanıp duyulan denizlerde of, çok derin dalgalar var ya. Yani biz bayağı açıldık. Bu kadar açılmamıza gerek yok. Yanlış yere gidiyoruz. İçeriye gelelim.
Evet, şu an son sürat gidiyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz Throttle yazan yer yüzde yüz. Bu şu an gazı kökledik demek. yirmi bir buçuk knotla gidiyoruz. Dalgaları, dalgaların diklemesine gidiyoruz dalgalara. Biraz daha içeriye girelim. Pardon, şöyle. Şimdi buradan biz uzaklaşıyoruz. Biz şuradan dönüp Stanley Harbor'a geleceğiz. Ondan sonra oradan da geçip Rockford Port'a geleceğiz ama tekrar bir yükümüze bakalım. Evet, Stanley Harbor. Evet, kapatalım. Girelim şöyle biraz. Evet, içeri girelim. Çok açılmışız. Buradan böyle dönüp buraya geleceğiz. Hadi bakalım. Gemilerde talim vay, bahriyeli yarim vay. O da gitti sefere, ne talihsiz başım vay. Hani benim yiyeceğim, yiyeceğim, sayılıya vereceğim. Evet arkadaşlar. Yollar uzun yani, gemicilik yolları, gemi, gemi yolculukları of of, dalgalardan uçuyoruz kalkıyoruz. Şöyle gemimizi yandan da görebiliyoruz. Of of. Şöyle biraz daha içeriye dönelim. He, biz şu adanın etrafını döneceğiz. Allah'ım, gemi batacak ha. Dalgalar fena. Şöyle dönelim, şu adanın etrafını döneceğiz. Evet, doğru gidiyoruz. Dön yavrum dön. Gece yolculuğu, yükümüz de ağır. Gemiyi ağzına kadar doldurduk. Ama güzel para kazanacağız sonrasında. O paralarla ne yapacağız? O paralarla daha sağlam, daha büyük gemiler alacağız. Daha fazla yük kazanacağız. Şey taşıyacağız. Daha fazla para kazanacağız. Karanlıkta kornaya basalım da önümüze kimse çıkmasın. Evet, gündüz de oluyor. Gündüz olunca gece duy-, şey deniz duyulur. Gece deniz, geceleri denizler çok dalgalı oluyor. Gündüzleri biraz daha sakin oluyor. Hem önümüzü görüyoruz. Yalnız bu gemi çok duman çıkarıyor ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Şuradan şöyle dönelim. Şöyle iyice dönelim, iyice dönelim. Evet. Haritamıza bakalım tekrar. Şimdi şuradan şöyle Newport'un yanından Stanley Harbor'a gidelim. Newport şu soldaki yer mi oluyordu? Evet, onu, o, onun kıyısından gidelim o zaman, hadi. Çekilin yolumuzdan, çekilin yolumuzdan.
Benzini de azalttık. Burada da benzini gösteriyor. Benzin şu an yüzde yirmi falan gitmiş durumda. Şimdi gittiğimiz limandan benzinimizi de alırız. Akaryakıt diyelim daha doğrusu, benzin demeyelim. Selamünaleyküm Newport halkı. Selamünaleyküm. Biz geldik gidiyoruz. Size yanaşmayacağız. Size malımız yok bugün. Stanley'e var malımız. Ondan sonra Rockfall'a var. E, Rockfall'a da buradan bu ayalardan geçiş varsa çok güzel. Ama geçiş yoksa yolumuz çok uzun. Bakalım, göreceğiz bakalım. Heyecanlı bir şeyler orada bizi bekliyor olacak. O daracık yerlerden, kanallardan ne kadar geçeceğiz? Bizden kanal parası alacaklar mı? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Göreceğiz bakalım. Bir daha bir kornaya basalım. Newport halkı. Sabah oldu, hadi uyanın, uyanın hadi işlerinizin başınıza. İşlerinizin başınıza hadi. Gemimizin etrafında gemiyi de şöyle karşıdan bir göreyim. Oo. Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey göstereceğim. İşte ben. Selamünaleyküm. Evet, devam ediyoruz. Karşıda gördüğümüz, biz şuradayız. Karşıda gördüğümüz liman bizim yanaşacağımız liman. Az kaldı. Şu an son sürat gidiyoruz. Korna çala çala gidiyoruz. Çekilin kardeşim yolumuzdan. Şimdi arkadaşlar bizim gemimiz de çok hızlı bir gemi midir bilmiyorum ama yirmi iki knot'la gidiyoruz. yirmi iki knot kilometreye çevirince ne kadar bir hız yapıyor onu da açıkçası bilmiyorum. Hesaplamayı öğreneyim sonra. Biraz vaktimizi alıyor yani. Kornamızı basalım da. Yalnız denizde de bizden başka şey yok ha. Gemi yok yani. Nerede diğer gemiler ya? Ticaret duydu mu kardeşim bu haritada? Bu dünyada ticaret duydu mu yok mu? Stanley hafif solda gitmemiz lazım. Ufukta, ufukta göremiyorum yanaşacağımız yeri. Heh, çıktı. Oy oy, şu ayadan geçeceğiz eyvah. Bayağı dar bir yer var. Ben de acemi kaptan yani. Aldık koca gemiyi ama inşallah bu aya-, ayacık dayacık yerden sokarız. Şöyle biraz açıktan alayım bari. Dalga kıyan, iki tane dalga kıyan var sağlı sollu. O dalga kıyanların arasından geçmemiz lazım. Son gaz gidiyoruz bakalım.
Stanley Harbor. Sanayım. Tamam, haritayı kapat. Sanayım soldaki kırmızıları bıraksak da olur. Sağdaki mavileri bıraksak da olur herhalde. Göreceğiz bakalım. Şöyle hafiften dönelim. Yani şu dubalaya biraz yavaşlayalım. Ben şu mavileye yanaşmak istiyorum. Aslında kırmızılara yanaşmamız daha kolay olurdu belki ama bilemedim ya. Ben maviye yanaşmak istedim. Şöyle. Biraz daha döneyim. Hızımızı biraz daha azaltalım. Şöyle içeriye girelim biraz daha. Biraz daha içeriye girelim. Bayağı yavaşladık. Şöyle çarpmadan dönelim. Hızımızı da şu an duymak üzereyiz. Evet, çok heyecanlı. Çarpmadan düzgün bir duruş. Hızımızı alçaltalım. Hızımızı alçaltalım. Biraz daha ileriye gidelim. Evet. Tak diyelim. Gemi bağlanıyor. Herhalde düzgün yanaştık ya. Bakalım şimdi malımızı indirebilecek miyiz? Manage cargo diyelim. Kargomuzu yönetelim. E. Heh. Buraya geldik, tamam. Yükümüzü indiriyoruz. altı bin sekiz yüz sekiz dolarımız var. Bakalım kaç dolar olacak. He, buradan da şey alabiliyoruz mu ya? Biz şimdi nereye gidiyorduk? E, Rockford Port'a gidiyoruz. Buradan Rockford Port'a buradan şey var mı? He, bak on dört tane konteyner varmış. Bunları da alalım, boş gitmeyelim. Rockford Port'a. Aynı yere. E, dört yüz doksan dolar da oradan kazanıyız. Tamam. Switch. Tamam. İkisi de aynı yere. Devam ediyorum. Undock the ship diyorum.
Şimdi buradan haritaya bakalım. Haritaya biraz yaklaşalım. Önümüzde bir tane gemi var ya. Buradan geçiş varsa çok güzel. Buradan geçeceğiz. Buradan bu kanaldan geçeceğiz. Buradan da bu kanaldan geçeceğiz. Buradan Rockford'a geliriz. Şimdi önümüzdeki gemiye bir bakalım. Ya o gemi bizim önümüzde değil. Haydi devam ediyoruz o zaman. Abiciğim bak. Gelip bana çarpma, tamam mı? Bozuşuyoruz bak. Bir daha korna çalalım. Bak ben son sürat gidiyorum abi. Benim önüme geçme. Son sürat gidiyorum ben. Benim önüme geçme. Heh. Söz dinleyin ya şöyle. Teşekkür edeyim kaptan kardeş. Şimdi arkadaşlar buradaki şöyle hafif sollu duyayım da dumanlayımdan önümü göremiyorum. Yani bizim burada biraz kapıların açılmasını bekleyeceğiz herhalde burada. Şimdi arkadaşlar bu kanallardan geçişler biraz şey oluyor. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Enteresan şeyler oluyor şu an. Şimdi şöyle uzaklaşalım. Bakın şimdi buradaki su boşalıyor. Şimdi bunlar bu kanal geçişleri böyle oluyor. Şimdi buradaki su boşalıyor. Bu su boşalınca bizim kapılarımız açılacak. Biz oraya gireceğiz. Ondan sonra su bir yüzde yükseltecek o su bizi. Şöyle gideyim. Şöyle gideyim. Sonra onun içine tekrar su dolduracaklar. Ee, gemi yükselecek. Biz oraya gidelim. Niye böyle yapıyorlar? Çünkü buradaki bizim içinde olduğumuz su daha alçak su. Karşıdaki su daha yüksek bir su. Ee, farklı seviyelerde olduğu için kanal geçişleri böyle oluyor. Şimdi biz buraya geçince duyalım. Şimdi kapılar kapanacak. Şimdi şöyle biraz ortalayalım. Şimdi tekrar biz orada geçme isteğinde bulunacağız. Sonra arkamızdaki kapı kapanacak. Önümüzdeki içeriye su dolduracaklar. Önümüzdeki kapı açılacak diye tahmin ediyorum. Sadece benimkisi bir tahmin ama yani eyvah kapıya çarpacağız ha. Eyvah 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 eyvah.
Evet, start diyorum. Tostladık ama olsun. Şimdi şuradan bakın. Arkadaki kapı kapandı. Şimdi içerisi su dolacak. Bakın yükseliyoruz. Kaptanımıza selam verelim. Selamünaleyküm kaptan. Hadi yine iyisin. Hayırlı yolculuklar. Şimdi arkadaşlar bakın böyle geminin arkasına geçiyorum. Şimdi bizi görüyorsunuz, yükseltiyorlar bizi. Sonra şey yapacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Şuradan haritamıza bakalım. Kapıları açıklar açılırken de kapıları da görelim. Buradan sola gideceğiz biz. Buradan da aynı şeyden geçeceğiz. Evet, buradan devam ediyoruz. Tüh, yine hava gece oldu ya. Çok hızlı gece oldu. Evet, gazlıyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, hayırlı işler. Şu kamerayı döndüren şeyle gemiyi döndüren şeyi karıştırıyorum ya. Kamerayı döndüren tuşla gemiyi döndüren tuş farklı tuş. Evet arkadaşlar, dar yerlerden geçiyoruz. Biraz açıkçası son süratle gidiyoruz. Bir yere çarpacağım diye korkuyorum ama. Neyse, çarpmadan iyi döndük. Usta kaptanız ya biz. Usta kaptanlardan kim kaldı, eski kaptanlardan? Yalnız bu kanal olmasaydı yolumuz çok uzun da. T adanın etrafını dolaşacaktık. Şöyle geçelim. Şu an kanalın içinde biraz hızlı gidiyor olabiliriz ama. Tüh bak, gemimizin sağlığı gitmiş ya. Çarptık ya kapağa. Tüh. Gemimizin sağlığı gitti. O gemiyi tamir ettirmemiz lazım. Şimdi kazanacağımız paranın bir kısmı benzine gidecek. Bir kısmı tamire gidecek. O yüzden kullanırken böyle dar yerlerde dikkatli olmak gerekiyor. Çarpmamak için. Şöyle önümüze bakalım. Haritaya bakalım. Buradan ileriden sağa döneceğiz şuradan. Tekrar kanaldan geçip Rockfall Port'a, yani Rockfall limanına yanaşacağız. Şimdi şöyle dönüp açıktan şöyle döneceğim arkadaşlar. Açıktan şöyle döneceğim. yirmi iki knotla gidiyor. Biraz hızlı olabiliyor ama karanlıkta da göremiyorum. Şimdi biraz yavaşlayayım. Çünkü orada tekrar bir kapılar olacak diye tahmin ediyorum. He, burada da indirme olacak. He, burada da şimdi yüksek yerdeyiz. Alçak suya geçeceğiz şimdi de. He, dur. Gemiyi bayağı yavaşlatmışız. Gemiyi biraz hızlandıralım. Gemiyi kontrol etmesi de çok zor oluyor. Yani gemiler yavaş hareket eden şeyler, araçlar. Eyvah, yine çarpacağım, yine çarpacağım, yine çarpacağım. Evet, çarpmadık.
Evet, şimdi geri geri gidiyormuşuz. Şimdi de bakın burada havuzu dolduruyorlar. Burada havuzu dolduruyorlar. Havuz dolunca bizim kapımız açılacak. İçine gireceğiz. Oradan da gideceğiz. Eyvah, kapıya çarpacağım. Hadi açın artık kapıyı ya. Açın artık kapıyı. Kapıya çarpacağım. Allah. Gemi zarar gördü mü? Görmedi herhalde. Evet, kapıyı açtılar. İçeri giriyoruz hadi. Gemiyi hareket ettirmesi zor ya. Yüklü de bir gemi şu an. Şimdi burada biraz yavaşlatayım hemen. Karşı kapıya çarpmamak için hemen yavaşlatayım. Eksi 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 eksi. Evet. Bizi burada alçaltıyorlar arkadaşlar. Burada suyu boşaltıyorlar. Havuzun içindeki bakın gemimiz azalıyor, alçalıyor. Tamam, şu an gemiyi biz şeyde tuttuk. Sabit tutabildik. Yavaştan hareket edelim. Kapılar açılınca çıkarız direkt. Çok yavaş, çok yavaş ileri doğru gidiyoruz. Evet. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Aman. Şöyle geminin burnunu hafif sağ yapalım. Haritaya bakalım nereye gidecektik. Buradan sağa gideceğiz arkadaşlar. Şu Evet, unfold dedik zaten. Aa, tüh. Arkadaşlar ya, gemiyi kaptıydık, görüyor musunuz kapıya? Ne yapacağız şimdi? Gemi kapıldı. E, gemi battı mı? Haritaya bakarken Allah Allah. Gemimizin sağlığı gidiyor burada. Eyvah. Kaza yaptık ya. Gemi gidiyor arkadaşlar. Gemi gidiyor. Start diyelim hadi. Aç kapıyı kardeşim ya. Aç kapıyı ya. Arkadaşlar gemi gitti. Gemi gitti. Gemiyi batırdık ya. Gemiyi batırdık. Çok talihsiz bir, tam yolun sonuna gelmişken çok talihsiz bir kaza yaşadık. Ne yapacağız bilmiyorum şu an. Kapılar açılıyor mu bilmiyorum ama gemi, gemi batıyor.
Gemide zaten sağlık mağlık kalmadı ya. Eyvah, gemi gidiyor. Şurada çok ince bir mavi kaldı. Oh. Herhalde kurtulduk ama gemi gemi çok fena hasar aldı gemi. Gemi çok fena hasar aldı. Yani bu payamızın tamamı neredeyse gemiyi tamir ettirmeyecek. Az daha batıyorduk. Nasıl o kapıyı ben anlamadım, kapattılar ya. Tüh, geç kaldık haritaya bakarken. Demek ki buralarda çok oyalanmamak lazım. Yalnız şu an hiç bir yere ufak bir dokunsak gemi batacak. Yani şuradaki limana yanaşacağız. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Şu an çok gemi, gemi çok tehlikeli bir durumda. Ya dedim ki ben bir an eyvah dedim, yani bu gemiyi kaptırdık dedim. Gemiyi batıracağız dedim. Tüm mal mülk zarar görecek dedim. Bakalım şimdi teslim edince göreceğiz. Para, para ne kadar para kazanacağız. Mallarda bir hasar var mı? Gemide bir hasar var mı? Gemide hasar var da. Toplam hasar hangilerinde bilmiyorum. Şu şeyde bir geliyor bir gidiyor ya. Şu liman bir gelse de şuraya toslamadan bir yanaşsak. Heh. Şu an güzel açı aldık. Şöyle dönelim. Hiç dokunmamamız lazım arkadaşlar. Hiçbir yere dokunmamamız lazım. Şöyle gemiyi de iyice yavaşlatalım. Şöyle bir sonraki limanda, bir sonraki vincin altında durmuş olacağız. Biraz daha gidelim. Biraz daha gidelim. Şöyle. Heh, şöyle yandan bakalım. Şöyle yavaşlatalım. Evet arkadaşlar. Gemiyi bağlıyoruz. Dak diyoruz. Bağla bakalım gemiyi. Gemi bağlanıyor şu an iskeleye. Ondan sonra yükümüzü de indireceğiz. Bakalım. Ee, kargomuzu yönetelim. İndirme. İlk önce bunu indirelim. Evet, yedi bin dolar oldu. Şimdi de bunu döndüreyim. yedi bin dört yüz doksan dolar olacak. yedi bin dört yüz doksan dolar oldu. Şimdi gemimize bakalım. Gemimizi tamir ettirmemiz lazım. Bekleyelim. Ship. Ship service. Şimdi iki yüz altmış dört dolara gemimizin deposunu doldurduk. yüzde doksan altı hasar aldı gemimiz. iki yüz seksen dokuz dolar. yüzde üç health'imiz kalmış. Yani yüzde doksan altı diyor ama yüzde üç, yani bir, bir yere daha toslasaydık gemi gidecekti. Gemimizi de tamir et diyelim. iki yüz seksen dokuz dolar. Ucuza hallettik ha. Gerçekten ucuza kapattık. altı bin dokuz yüz yirmi üç dolarla biz bu işi kapattık. Evet arkadaşlar, bugünkü şuradaki şeyi de kapatalım. Şunu bir kapatalım.
Andak andak diyelim. Evet, gemiyi de şey yapsın. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü Roblox maceramız bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.